Şaban, bunda bak, makine zorlanıyor ya. Gel oğlum gel. Yakınlaş. Oo. Oo, baksana nasıl indi ya Şaban. Hadi oğlum hadi. Hadi gel. Gel. Yak ışığını, ışığını. Amma da ağır Şaban, yaktın mı ışığını?
Oo. <laughs>
Şaban, bu nedir ya? Şu minakopa bak ya. Bugün bu amma da bir minakop. Evet değerli arkadaşlar, video mu çekiyor?
Ha, evet evet.
Değerli arkadaşlar, biraz önce aldığımız şu minakopun güzelliğine bak. Harika bir minakop ya. Bu ikinci minakopumuz. Nerede Şaban diğer minakop?
Diğerini çantaya attım.
He?
Diğerini çantaya attım.
Şu güzelliğe bak ya. Harika bir minakop aldık. Harika bir minakop ya. İyi aksiyon yaşadık. Zorladı bizi. Görüşürüz. Devam edelim. Of be. Bu ne minakop ya. <laughs>